Allah eksikliğinizi vermesin. Bizi ne kadar rahatlattınız,
Teşekkür ediyoruz. Abicim. Sağ olun. Ben de meclis üyesi arkadaşlarımı anlıyorum.
bize ne kadar böyle fayda sağladığınızı biz nasıl anlatsak?
Ben öncelikle meclisime teşekkür ediyorum. Tabii emniyet her şeyimiz. Yani bir toplumun güvenli bir ortamda yaşamaları, çocuklarımızın, geleceğimizin, gençlerimizin, bayanlarımızın ve toplum olarak tüm yekününün güvenli bir ortamda yaşaması en önemli olan husustur. Güvenliğe çok önem veriyoruz başından beri. Sağ olsun Emniyet Müdürlüğümüzle birlikte güzel çalışmalara imza atılıyor. Bizler de meclisimiz iki tim motoru diyelim, Yunus motoru diyelim, tahsisine karar verdi. Bugün sağ olsunlar müdür yardımcılarım ziyarete geldiler. Teşekkür ediyoruz nezaketlerinden dolayı. Her şey toplum için, memleketin gelişmesi için inanıyorum ki bu tahsis etmiş olduğumuz motorlar güvenlik anlamında büyük hizmetler vereceklerdir. Ben sefalar vermişlerdir, hoş gelmişlerdir, bize şeref vermişlerdir.